Baybay Kemal. Konuşmalarını dinliyor.
Evet.
Vaatlerini anlayayım.
Evet. Bu evi size bedavadan yapacağım. Bedavadan.
Bir kuruş almayacağım.
Ha, bedavadan. Şimdi uçuruyorum ya. Bedavadan yapacağım dedim. Ha.
Baybay Kemal konuşuyor. Balkon.
Şimdi mikrofonu şeye veriyorum ben. <laughs> İmamoğlu'na veriyorum.
<laughs>
Baybay Kemal.
Evet.
İmamoğlu geldi.
Balkon ya bura. Gel balkona gel. Gel.
Balkon konuşması yapıyor.
Şimdi yardımcım yapacağım bak.
Baybay Kemal gitti. Hayal Kemal geldi.
Ha, ben gidiyorum hadi. Bay bay Kemal hadi.
Bravo.
Baybay Kemal gitti.
Sizin vaatleriniz ne?
Bizim vaatlerimiz bedava yapacağız.
Bedava yapıyorum. Kurban parası, parası 15 lira. Yattı mı hesaba?
Kurban parası 15 bin lira.
Yattı mı hesaba? Ne oluyor orada? Kaos mu var?
Baybay Kemal uçuruyor yapmadı geri yıkıyor. Vaatlerini yerine,
Arka balkonda ne oluyor?
vaatlerini yerine getiriyor Baybay Kemal.
Arka Meral abla orada mı? Meral abla ne diyor?
Alo.
Meral abla aradı.
Efendim kardeş.